Merhaba çocuklar. Bugün size biraz kampa gidelim diyorum. Kim benimle gelmek ister? Çok eğleneceğiz. Yaren, kampa gitmek çok eğlenceli olmayacak mı sence de? Ben de çok heyecanlıyım. Bir an önce akşam olsa. Evet çocuklar, ateşimizi yaktık. Ateşi nasıl yaktığımızı anladınız değil mi? Yaren, kızım burayı dinle. Pardon hocam, geliyorum hemen. Geldim. Evet, şimdi nasıl yaptık? Önce büyük odunları getirdik. Sonra üzerine küçük otlar koyduk ve ateşi yaktık. Böylece odun ateşimiz hazır olmuş oldu. Hadi gelin şimdi bir şeyler yiyelim, olur mu? Evet hocam, ben de çok acıkmıştım zaten. Evet çocuklar, dünkü kamp bir harikaydı. Ee, peki nasıl ateş yakıldığını, kontrollü bir şekilde nasıl söndürülmesi gerektiğini ve doğaya zarar vermeden, çevreye zarar vermeden nasıl eğlenebileceğimizi öğrendiniz değil mi? Evet hocam, duyarlı olmak ve çevreyi korumak çok güzel bir duygu. Evet hocam, ben de öğrendim. Çok teşekkürler.